Denedin. Ya başardın ya başaramadın. Başaramayınca ne yaparsın? Bırakırsın. Olmayacak. Ben yapamıyorum dedin. Peki ya sonra? En ünlü sanatçılardan biri olan Michelangelo'nun bir sözü var. Ne kadar çok çalıştığımı bilseydiniz yaptıklarım size o kadar mucizevi gelmez.
Deposit Photos Music.
Senin düşündüğün başarılı insanların dört beş saat ders çalıştığı, sekiz dokuz saat uyuduğu ve geri kalan zamanların hepsini sosyal faaliyetlere ayırdığını düşünürsün. Ama aslında onların hayatında olan altı yedi saat uyku, iki üç saat sosyal faaliyet, geriye kalan sürenin on on bir saatinde ders çalışarak geçirirler.
Deposit Photos Music.
Örnek vermem gerekirse dünyanın en başarılı iş adamlarından biri olan Elon Musk haftada yüz saatten fazla çalıştığını sürekli dile getirir.
Deposit Photos Music.
Sen ise haftada daha kırk saat bile çalışmadan hemen pes edip karamsarlığa düşüp bir türlü başaramadığını söylüyorsun. Bunun için çaba ve emek gerekir. Üzgünüm ki bu hiç de kolay olmayacak.
Deposit Photos Music.